iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında birinci sınıfa hangi yaş aralığındaki öğrenciler başlayacak? Yeni eğitim sistemine göre iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında on beş Mart iki bin yediden önce doğan öğrenciler birinci sınıfa başlayacaklar. Bunun yanında on altı Mart iki bin yedi ve otuz Eylül iki bin yedi tarihleri arasında doğan öğrencilerimizin birinci sınıfa kaydı ile ilgili talepleri öğrencimizin gelişiminin desteklenmesi ve veli desteğinin sağlanmasıyla mümkün olabilecek. iki bin altı iki bin yedi doğumlular. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılı birinci sınıf öğrenci yerleştirmesi yapılırken, iki bin altı ve iki bin yedi doğumlu öğrencilerin içinde bulunduğu yaş gelişim özellikleri göz önünde bulundurulacaktır. Bu sınıflamada öğrencilerin sosyo-duygusal gelişimi, sınıfın kız erkek dağılımı ve öğrenciyle ilgili özel durumlar belirleyici faktörler arasında olacaktır. Ayrıca iki bin yedi doğumlu öğrencilerimize özel sınıflar açılacak, Nisan-Mayıs aylarında yapılacak oryantasyonla uyum sorunları çözümlenecektir. Bunların hepsi üniversitelerin ilgili bölümlerindeki akademisyenlerden eğitim alan sınıf öğretmenleri tarafından yapılacaktır. iki bin yedi doğumlu öğrencilerin yoğunluklu olduğu sınıflarda müfredatın içeriği farklılaştırılacak mı? Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu birinci sınıf müfredatı tüm öğrenciler için aynıdır. Bunun yanında bizim Doğa Koleji olarak yaklaşımımız, ay olarak küçük öğrencilerimizin yoğunlaştığı sınıflarda kazanımlara ulaşılan sürelerde farklılıklar olması yönündedir. Örneğin seslerin tamamlanma süresi Ocak sonuyken bu gruplarda bu hedef Mart sonunda tamamlanacaktır. Eğitimin sarmal yapıda ve disiplinler arası ilişkiler temelinde olması, öğrencilerin ikinci dönem itibariyle aynı standartta ve seviyede olmalarına olanak tanıyacaktır. Öğrencilerimiz ikinci sınıfa başladıklarında aralarında akademik açıdan farklılık oluşmayacaktır. Bununla birlikte bir dört sınıflar arasında müfredatta herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Oryantasyon. İlkokul oryantasyon programı, sınıf öğretmenleri tarafından desteklenen akademik süreç ve rehberlik ve psikolojik danışmanlık birimi tarafından yürütülen sosyal süreç olmak üzere iki ana bölümden oluşmaktadır. Oryantasyon programı otuz Nisan iki bin on iki tarihinde başlayacaktır.
Öğrencilerimiz sınıf ve sınıf dışı öğrenme ortamlarında nitelikli iletişim kurabilme, konuşma, dinleme, anlama, yazma, görsel okuma ve sunum temel becerileri kazanabilmeleri ve okul olgunluğuna ulaşabilmeleri için bu programa katılacaklardır. Bu sayede öğrencilerimiz birinci sınıf öncesi gerekli zihinsel, fiziksel, sosyal ve duygusal olgunluğa yaklaşmış olacaktır. Oryantasyon programı kapsamında Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Birimi iki bin yedi doğumlu bütün öğrencilerimize Metropolitan Okul Olgunluk Testi uygulayacaktır. altmış altmış altı ay arasındaki öğrencilerin birinci sınıfa başlamaları. altmış altmış altı ay arasındaki öğrencilerin velileri çocuklarını birinci sınıfa gönderip göndermeme konusunda kararsızlık yaşıyorlarsa, okulumuzun rehberlik ve psikolojik danışmanlık birimi uzmanlarından destek isteyebilirler. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Birimi, bu öğrencilerin öğretmenlerini ve ailelerini bir araya getiren bir toplantı organize edecektir. Okul ve aile işbirliğiyle öğrencinin birinci sınıfa başlaması ile ilgili ortak bir karara varılacaktır. Velilere yönelik yapılacak çalışmalar. İlköğretim ve anaokulu yöneticilerimiz kendi kampüslerinde Nisan ve Mayıs aylarında yeni sistemi anlatan bir bilinç yükseltme toplantısı düzenleyeceklerdir. Mayıs ayı itibariyle Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Birimi ilköğretime hazırlıkla ilgili bir ebeveyn atölyesi düzenleyecektir.